Nerelisin? Kaç çocuğun var? Değil mi? Bizim çocuk büyüyecek. Bizim kız gelin olacak. Sizin oğlan evlenecek. Birbirimizi tanımazsak, birbirimizi bilmezsek bu çocuklar Facebook'ta tanışır, Twitter'da boşanır. Ben size söyleyeyim. Tamam mı? Yani ama siz ana babalar olarak bizler, komşular birbirimizi tanıyalım. Yani bir, bir ha çocuklarınızı baskı altına da almayın. Benim dediğim kızı almazsan sütümü haram ederim. Anneler böyle demeyin. Çocuklarınızın kalbine güvenin. Siz onlara güzel şeyleri söyleyin. Yavrum bak, siz gençsiniz, aldatabilirler. Bilhassa erkekler kızları çok aldatır. Yalan söylerler yani. Olabilir bu. Kızlarda da olur ama mağdur olan genellikle erkek olmaz, kız mağdur olur. Erkek en büyük yanlışı da yapsa, oğlan çocuğudur diyor, millet üstünü örtüyor. Kız çocuğuna ufacık bir dedikodu çıksa, ya normal anlaşamamış, nişanı bozulmuş. Kıyamet koparıyorlar. Olur. Neyse kardeşlerim, bu komşumuzu bile tanımıyoruz. Tanışın. Ev ziyareti yapın. Mesela ayda üç gün komşumu ziyarete gideceğim diye program yapın. Ve giderken mutlaka çocuklarınızın hepsini almasanız bile bir seferinde bir çocuğunuzu, öbür seferinde öbür çocuğunuzu, çocuklarınızı komşularla, akrabalarla tanıştırın. Yolda başına bir iş gelse, büyük şehir kardeşim her şey oluyor, değil mi? Otobüs durağında kızcağızı kaçırıp öldürmediler mi Mersin'de? Değil mi? Hatırladınız olayı. Ben yaralar tazelenmesin diye çok deşmek istemiyorum. E bu çocuk komşusu olduğunu tanısa Mehmet emmi bana yardım et diyebilirdi. Arkasına saklanabilirdi. Yabancı insandan utanır çocuk. Yardım isteyemeyebilir. Ama tanışırsak, komşu olursak birbirimize bir güven olur. Daha güçlü oluruz. Daha çok oluruz. Daha çok olursunuz. Yalnızlık yaşamazsınız. Ama şimdi sen komşuya gitmiyorsun, o akrabayı ziyaret etmiyor. O çocuk kendisine arkadaş grubu kuruyor. Kendine ayrı çevre ediniyor. Neyden? İnternetten. İnternetteki bütün arkadaşlıklar sanaldır. İstihbaratçı mıdır? Ajan mıdır? Terörist midir? Anarşist midir? Erkek diye tanıdığın kadın mıdır? Kadın diye tanıdığın erkek midir? Belli değildir.
Dolayısıyla kardeşlerim, hiç kimse sokağın başındaki bakkal Mehmet emmi kadar sağlam değildir. Bizim çocukluğumuzda bir Mehmet emmimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Bektaşi, Alevi bir Müslümandı. İnanın ben canımı teslim ederim o adama. O kadar güvenilir bir insandı. Bakkal Mehmet emmi. Çok se- Mehmet emmimiz de vardı. O da çok kıymetli bir insandı. İkisi de ahirete göçtü. Nur içinde yatsın hepsi. Bak bu A V M'ler, büyük şirketler, holdingler, moldingler oluyor ya. O büyük süpermarketler filan. Onların hiçbirisi size dost olmaz. Ama mahalledeki o küçük bakkal var ya, gecenin ikisinde kapısını çalarsın ve süt lazım dersin, açtırırsın. Komşuluğun hatırı büyüktür, komşuluğun hatırı. Bunu korumak lazım. Yine asr-ı saadette komşuluk çok güzeldi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hasta olan bir Yahudinin evini ziyarete gitti. Çocuk hasta. Bak Peygamberimizin hassasiyetine, komşuluk hakkı diyor Resulullah. Yine Allah Resulü akrabalıkla ilgili sormuşlar. Bir kardeşim dedi ki, Arap ülkeleri Kudüs konusunda neden sessiz? Değerli kardeşlerim, burada ben ülke ayrımı yapmak istemem. Bu işin Arabı, Kürdü, Türk'ü yoktur. Ben bir ırkın, bir soyun, bir sülalenin üstünlüğüne hiç inanmadım. İnanmam da. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Biz sonradan Kürt olmuşuz, sonradan Türk olmuşuz, sonradan Arap olmuşuz, sonradan Rum olmuşuz, sonradan Ermeni olmuşuz, sonradan İsrail oğulları olmuşuz. Yani biz Adem ve Havva'nın çocuklarıyız. Allah kimseyi baştan kötü yaratmaz. Allah kimseyi baştan çok üstün yaratmaz. O sonradan bir millet, bir halk genellikle bir karakteri koruyorsa, bir Müslümanlığı, bir ahlakı koruyorsa, orada siz mesela o millet olarak ortaya çıkarsınız. Mesela ne diyorlardı? Türk geldi, zulmetmez Türkler. Bu İslam'ın Türk milletine verdiği güzel ahlakı gösterir. Yoksa bir insan Türk olduğu için üstün değildir. Türk iyi olursa Türkler Allah katında kıymetli olur. Arap iyi olursa, Kudüs konusunda Araplar niye sessiz? Vallahi ahirette kim sessizse o utanacak. Bana ne? Ama biz millet olarak çok güzel davrandık. Ben halkımıza, bütün milletimize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, mesela yine sorularda Akraba ile küs kalmak günahtır. Bize kötülük yapan komşuya kötülükle karşılık versek günah olur mu? Evet olur. Bizim kendi adaletimizi ortaya koyma hakkımız yok. Biri kötülük mü yaptı? Mahkemelik bir şeyse dava et. Dava etmeden çözülecek bir şeyse çözmeye çalış. Mesela eskiden mahallenin büyükleri vardı. Şimdi onları da öldürdük. Onlar garipler kafelere kurban gitti. Kafede üç lira olunca çay, emekli yaşlı Mehmet emmi giremiyor. Nargile içiyor çocuk, sigarayı dedenin yüzüne üflüyor. Adam öksürük, <laughs> ölecek adam. O Mehmet emmi eskiden çok güçlüydü mahallede. Bastonu kaldırınca bir mahalle, oğlum derdi, mahallenin büyüğü lan ayıp derlerdi, affedersiniz. O eskiden güçlüydü. Biz şimdi onları aciz, güçsüz, gelinin evden kovduğu, kafede çocukların yüzüne sigara üflediği, camide arka saflara itilmiş, sandalyede namaz kılan sessiz, ölünce ölüsü bile belli olmayan adamlar yaptık. İyi yapmadık yalnız. Kendimize kötülük ettik. O Mehmet emmi, Ahmet emmi mahallede güçlü kalsaydı, mahkemeye intikal eden birçok boşanma davası o da o noktaya gelmeden çözülürdü. Çağırırlardı eskiden, bak Ahmet kafanı kırarım senin. Hanımına karşı bu yaptığın haksızlık ayıp derdi. Utanmıyor mu? Bu mahallenin bir şerefi var derdi. Bu mahallenin şerefi lafını unutalı çok oldu. Bu mahallenin şerefi var sözünü unutalı çok oldu. Bu mahallenin bir şerefi var oğlum derdik. Bu milletin, bu halkın bir onuru, haysiyeti var. Sen Müslüman değil misin derdik, akan sular dururdu. Nice aile kavgaları, üç çocuktan sonra yuvanı, yuvanı mı yıkacaksın, kırarım kafanı derdi. Kafayı kırmazdı ama o laf hakikaten kafamızı kırardı. Çoğumuzu düzeltirdi. Biz o yaşlıları çöpe attık. Allah da bizim evimizden huzuru bereketi kaldırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.